altıncı bölüm bin yüz seksen bir ile bin yüz seksen iki. Börte ile evlilik. Temuçin artık yalnız değildi. Boğurçu'nun sadakati, Jelme'nin zekası ve Hoelun'un sarsılmaz iradesiyle küçük bir topluluk haline gelmişlerdi. Ama Temuçin'in içinde başka bir eksiklik de hissediliyordu. Bu, bir liderin yanında olması gereken bir güçtü. Bir eş, bir soy devamı, bir müttefik kabile. Hoelun bu gerçeği Temuçin'den önce fark etti. Bir akşam ateşin başında sessizce oğluna döndü. Temuçin, zamanı geldi. Dei Seçen'in obasına götürdüğün o günleri hatırlıyor musun? Börte seni bekliyor olabilir. Temuçin çocukken babası Yesügey ile o obaya götürüldüğünü hatırladı. O zamanlar henüz bir çocuktu. Ama Börte'nin gözlerindeki sıcaklığı hiç unutamamıştı. O an kalbinin içinde yıllardır gizlenen bir kıvılcım yeniden yandı. Ertesi sabah Temuçin Boğurçu ve Jelme ile birlikte yola çıktı. Onon nehrinin kıvrımları boyunca ilerledikçe çocukluğunda duyduğu sesler geri geliyordu. Yesügey'in öğütleri, Hoelun'un güçlü sesi, Börte'nin uzak bir gülüşü. Bozkır'ın rüzgarı sanki ona yol gösteriyordu. Bir tepenin ardında Dei Seçen'in obasının dumanları göründü. Güneşin altında parlayan çadırlar büyük bir topluluğun huzurlu yaşamını yansıtıyordu. Temuçin atından indi. Ne kadar güçlü görünürse görünsün kalbi hızlı atıyordu. Çünkü bu ziyaret sadece bir evlilik değil, geleceğini şekillendirecek bir adımı temsil ediyordu. Obaya girildiğinde savaşçılar Temuçin'e saygılı ama temkinli bakıyordu. Yesügey'in oğlu olmak hala önemliydi. Dei Seçen çadırından çıkıp Temuçin'i görünce yüzünde derin bir şaşkınlık belirdi. Ama bu şaşkınlık yerini hemen sıcak bir tebessüme bıraktı. Temuçin, seni yıllar önce bir çocuk olarak görmüştüm. Şimdi gerçek bir adam olmuşsun. Temuçin eğildi. Babanız Yesügey bana bir söz bırakmıştı. O sözü tutmanın zamanı geldi. Dei Seçen başını salladı. O zaman Börte seni bekliyor. Çadırın kapısı aralandı. Börte, koyu saçları omzuna dökülüyor. Gözleri karanlık bozkır gecesi gibi derin ve sakindi. Temuçin'i görünce yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Geri döndün. Bu iki kelime yılların özlemini tek bir nefese sığdırıyordu. Temuçin konuşamadı. Sadece başını eğerek yıllardır sakladığı bir duyguyu gözlerinde gösterdi.
Börte bir adım yaklaştı. "Ben seni bekledim Temuçin. Çünkü bir gün döneceğine inandım." Bu söz Temuçin'in yüreğine çivi gibi saplandı. Kimse ona böyle bir güven vermemişti. Dei Seçen Börte'nin elinden tuttu ve Temuçin'e doğru uzattı. "Börte artık senindir ve sen de onun koruyucususun." Bozkır'da evlilik bir düğünden ziyade bir bağlılık yeminiydi. Temuçin ve Börte ateşin önünde karşılıklı durup sessizce eğildiler. Rüzgar hafifçe çadırın kapısını oynatırken Börte'nin sesi duyuldu. "Ben seninle yürümeye hazırım." Temuçin derin bir nefes aldı. "Ve ben seni onurum gibi koruyacağım." Bu söz Moğol tarihinde sadece bir evlilik değil, gelecekte kurulacak bir imparatorluğun ilk temeli oldu. Temuçin Börte'yi alıp kendi obasına döndüğünde Hoelun onu gururla karşıladı. Börte'nin yanındaki duruşu obaya yeni bir ışık getirmişti. Çünkü artık yalnızca bir anne ve dört çocuk değillerdi. Artık bir aile değil, bir çekirdek kabile olmuşlardı. Hoelun Temuçin'e bakıp içinden şunu geçirdi: Artık yalnız yürümüyor. Artık kaderini paylaşacak biri var. Temuçin evlendiğinde henüz yirmi yaşına bile gelmemişti. Ama ruhu çoktan bir liderin taşlarını toplamaya başlamıştı. Börte ise onun gölgesi değil, onun ışığı olacaktı. Çünkü ileride Temuçin'in başına gelecek en büyük felaket, onu imparator yapan en büyük savaş Börte yüzünden başlayacaktı. Ama şimdi, şimdi Bozkır genç bir çiftin mutluluğunu sessizce izliyordu. Ve gökyüzü yaklaşan fırtınanın tohumlarını çoktan serpmişti.